İşçi problemlerinin birinci testinde ilk soruyla başlayalım. Ahmet ile Berk bir işin tamamını on ve yirmi günde bitirebiliyorlarmış. Şimdi Ahmet bir işin tamamını on günde bitiriyorsa bir günde bir bölü onunu bitirir değil mi? Berk de yirmi günde bitiriyorsa Berk bir günde o işin kaçta kaçını bitirir? Bakın bir bölü yirmisini bitirir. Diyor ki Ahmet'i, Ahmet üç, Berk ise dört gün çalışırsa diyor. Yani bir günde bir bölü onuydu ya, üç gün çalışırsa bakın üç çarpı bir bölü on olacak. bir bölü yirmi bitiriyordu bir günde. Berk de dört gün çalışıyormuş. Yani bunu da çarpı diyeceğiz. İşin kaçta kaçı biter? Bu, bu denklemi yaparsak bakın şununla şu sadeleşirse beş kalır. Yani üç bölü on artı bir bölü beş. iki ile sadeleştirdim, yani genişlettim. Bakın üç artı ikiden beş bölü on yapar. O da bir bölü ikidir. Yani işin yarısını bitirebilirler. İkinci soruya bakarsak Sultan bir işi tek başına altı saatte, Ali ise aynı işi üç saatte bitiriyormuş. İkisi birlikte aynı işi kaç saatte bitirir? Bulalım. Sultan altı saatte bitiriyorsa bakın bir saatte işin bir bölü altısını bitirecektir. Ali de tek başına üç saatte bitiriyorsa bir saatte bir bölü üçünü bitirecektir. Şimdi x saatte tamamını bitirir dersek burası bir saatte olacağı süreydi ya, şu mantıkta düşünelim. Bir saatte de işin bir bölü x'lik kısmını bitirirler. O yüzden bu denklemden x'i çekersek bakın iki olacaktır. üç bölü altı eşittir bir bölü x'tir. Şununla şu sadeleşti, iki kaldı bakın. X'i de buradan iki saat olarak bulmuş olduk. Üçüncü soruda bir işçi bir işin iki bölü beşini on saatte yapıyormuş. Tamamını kaç saatte bitirir? Şimdi tamamını bitirdiğine, yani x saatte bitirir dersek bakın iki bölü beşini on saatte yapıyormuş. Yani on saatte bu x saatte tamamını yapıyorsa on saat çalışarak on bölü x'ini yapar. Bu neymiş? iki bölü beşe tekabül ediyormuş. Buradan arkadaşlar x'i çekersek bakın sadeleşti. beş kaldı. X de buradan yirmi beş olarak bulunur. Dördüncü soruda Cem işi tek başına otuz altı saatte bitiriyormuş. Cem ile Naz da aynı işi birlikte on iki saatte bitiriyormuş. Naz tek başına kaç saatte bitirir? Bulalım. Şimdi Cem diyelim otuz altı. Naz diyelim, bunu bilmiyoruz bakın. Zaten bunu bulacağız. X dersek buradan denklemimizi kurarsak bakın ikisi birlikte on iki saat diyor. Şimdi Cem neydi? otuz altı. Yani bir bölü otuz altı olacak. Artı diyeceğiz. Naz da X olduğu için bir bölü X. Neymiş arkadaşlar? Birlikte çalışıyorlar. İkisinin toplamı yani on iki saatte bitiriyorlarmış. Yani bir bölü on iki. Buradan x'i çekersek bir bölü x eşittir bir bölü on iki eksi bir bölü otuz altıdan üç ile genişletirsek bakın üç eksi birden iki bölü otuz altı olacak. Yani sadeleştirirsek on sekiz, bakın x de buradan on sekiz olarak bulunur. Beşinci soruda Furkan bir işin iki bölü beşini dört saatte, Serkan ise aynı işin bir bölü ikisini beş saatte bitiriyorlarmış. İkisi birlikte bu işi kaç saatte bitirir? Bulmak için öncelikle iki, iki bölü beşini dört saatte diyor. Bir tamamını kaç saatte bitirir? Onu bulmamız lazım denklemi kurmak için. Yani oran orantı yaparsak iki bölü beşini dört saatte bitiriyorsa tamamını, yani birini kaç saatte bitirir? Bu arkadaşlar bakın doğru orantılıdır. Bu arttıkça çünkü bu da artacak. Yani iki x bölü beş eşittir dörtten bakın x buradan on olarak geldi. Yani Furkan bir işin tamamını, yani bu işin tamamını on saatte bitiriyormuş. Gelelim Serkan'a. O da bir bölü ikisini bakın beş saatte bitiriyorsa tamamını kaç saatte bitirir? Zaten bu da iki katı, yarısı beş saatse x buradan on olarak bulunur arkadaşlar. Yani ikisi de bakın bu işi on saatte bitiriyormuş. Denklemi kurarsak bir bölü on artı bir bölü on eşittir bir bölü x'ten bakın ikisinin birlikte kaç saatte bitirdiğini buluruz. Buradan iki bölü on eşittir bir bölü x'ten x'i de buradan bakın sadeleştirirsek beş olarak buluruz. Altıncı soruda Kemal bir işin bir bölü dördünü bitirdikten sonra on saat daha çalışıyormuş. İşin yarısını bitiriyormuş. Kemal bu işin tamamını kaç saatte bitirir bulalım. Öncelikle bir bölü dördünü bitirdikten sonra on saat daha çalışıyor ya, on saat daha çalışıp bir bölü ikisini bitiriyormuş. Bu on saat içerisinde bu işin kaçta kaçını yapmış? Onu bulmak için bakın bir bölü iki yaptığı için son durumda bir bölü ikiden bir bölü dördü çıkartarak bakın şu aradaki yaptığı işi, yani on saatteki yaptığı işi bulabiliriz. Çıkardığımız zaman bakın ne olacaktır? bir bölü dört. Yani on saatte bakın işin bir bölü dördünü yapmış. Burada arkadaşlar tamamını yapması için zaten orantı da kurabilirsiniz ama hiç ona gerek yok. Şuraya x derseniz direkt bu durumlarda arkadaşlar onla bu e, verilen oranı, yani bir bölü dört ya, şunu ters çevirerek işin tamamını ne kadar sürede yaptığını bulabilirsiniz. Yani bir bölü dördün tersi de dört bölü bir olduğu için on çarpı dört bölü birden yani kırk cevabını verebiliriz. Yedinci soruda eş güçteki dört çırak ve üç ustanın sekiz saatte bitirdiği işi aynı güçteki iki çırak ve sekiz usta dört saatte bitiriyormuş. Aynı işi bir çırak kaç saatte bitirir bulalım. Bakın diyor ki soruda dört tane çırak ve üç tane usta sekiz saat çalışıyormuş. Bu işe ne eşitmiş arkadaşlar? iki çırak ve sekiz ustanın dört saatte çalıştığı iş birbirine eşitmiş. Buradan çırakla usta arasında bir bağlantı kuralım. Şunda şu sadeleştiğinde iki kalır. sekiz çırak artı altı usta eşittir iki çırak artı sekiz ustadır. Bunu bu tarafa atarsak altı çırak şu Ç olacak. Eşittir dedik iki usta, sadeleştirince üç tane çırak bir tane ustaya eşitmiş. Şimdi arkadaşlar direkt şurada herhangi birinde yerine koyarak kaç çırak çalışabilir? Yani bir iş neydi? Tamamı bu ya da bu fark etmez. Şunu da üsttekini de alıyorum bakın. Çırak yerine, yani çırağı sorduğu için usta yerine çırağı koyacağız. dört tane çırak artı üç tane bakın üç tane çırak. Yani üç çırak. U, U yerine arkadaşlar üç C koydum. üç tane çırak koydum. Yani dört burada, dokuz burada, şurası on üç yapar bakın. on üç ile sekize de çarparsak bakın yirmi dört, iki, yüz dört. Yani yüz dört tane çırak bu işi bitirebilir diyebiliriz. sekizinci soruda Fadime bir işi Ebru'nun iki katı ve Sevil'in üçte biri hızla yapıyormuş. Hemen yazalım. Fadime var, Ebru var, bir de Sevil var. Şimdi Fadime Ebru'nun iki katı diyor. Yani Ebru'ya x hızda dersek Fadime iki x hızda yapıyormuş. Sevil de üç katı olduğuna göre Fadime'nin, yani Fadime Sevil'in üçte biriymiş. Sevil de altı x hızda yapıyorlarmış. Üçü birlikte çalışarak otuz altı dakikada yapıyorlarmış. Bakın bunların hızlarının toplamı nedir? Bakın toplarsak dokuz x hızda çalıştıkları zaman otuz altı dakikada bitiyormuş iş. Fadime tek başına kaç dakikada yapar? Bakın toplamda dokuz x hız var ya otuz altı dakika. Fadime kaç bakın? iki x. iki x hızda çalışarak T sürede yapılır dersek bakın nedir bu? Ters orantıdır. Çünkü hız azaldıkça bu süre artacaktır. Ters orantı yaparsak T'yi buluruz. Eşittir iki x çarpı T'den. Bakın sadeleştirdim, on sekiz kaldı. Zaten x'ler de gitti. on sekiz çarpı dokuzdur. Yani çarparsak şurada yetmiş iki, elde var yedi, on altı, yani yüz altmış iki cevabını veririz. dokuzuncu soruda Sedef bir işi on iki günde, Sadık ise aynı işi altı günde bitiriyormuş. İkisi birlikte aynı işin dörtte birini kaç günde bitirir bulalım. Şimdi Sedef bir işi on iki günde bitiriyorsa bir günde bu işin bir bölü on ikisini bitirecektir. Bir günde Sadık da bu işin bir bölü altısını bitireceğine göre ikisi bir günde bu kadarını bitirecektir işin. Şimdi bunlar arkadaşlar ikisi birlikte çalıştığına göre kaç gün çalışırlarsa, yani ona da x diyelim, işin diyor dörtte biri biter diyor. Tamamı bir ise zaten işin dörtte biri de bir bölü dörttür. Bu kadar gün çalışarak bir bölü dördünü bitireceklermiş. X'i çekersek bakın iki ile genişlettim. üç bölü on iki çarpı x eşittir bir bölü dörtten sadeleştirdik. Bakın üç kaldı. X'i de buradan bir olarak bulabiliriz. onuncu soruda Orhan bir işi tek başına dört günde bitiriyormuş. Aynı işi Gökhan sekiz günde bitiriyormuş. Yazalım bir elimizdeki verileri. Orhan bakın dört günde bitiriyormuş. Gökhan da sekiz günde bitiriyormuş. İkisi birlikte çalıştıktan iki gün sonra Gökhan işi bırakıyormuş ve kalan işi Orhan yapıyormuş. Orhan'ın kaç günde bu işi yaptığını bulacağız. Şimdi arkadaşlar kalan işi bu arada kaç günde yaptığını bulacağız.
İkisi birlikte çalıştıkları zaman bakın Orhan bir bölü dördünü yapacak bir günde, artı Gökhan da bir bölü sekizini yapacak. Bunlar bir günde işin ne kadarını yaptıkları. Bunlar ne yapıyormuş? iki gün çalışıyormuş. Yani iki çarpı bunu diyoruz. Bu bir gündeydi. iki gün çalışar, çalışırlarsa bu kadarını yaparlar. Gökhan işi bırakıyormuş. Kalan işi Orhan yapıyormuş. Yani artı diyeceğiz. Bakın Orhan neydi? dörttü değil mi? Bir günde bir bölü dördünü yapacak ve x gün çalışacak. Orhan'ın kaç günde yaptığını bilmiyoruz. Zaten onu bulacağız. X gün çalışırlarsa bir bölü dört çarpı x olacak kalan işi Orhan. Çünkü Orhan'ın dört günde yaptığı işi x günde bir bölü dördünü yapar. Eşittir diyorum işin tamamı yani bir. Buraya arkadaşlar x'i bulursak üç bölü sekiz çarpı iki artı bir bölü dört x eşittir birden. Bakın şununla şu sadeleşti. üç bölü dört artı x. Yani şuraya direkt üç artı x bölü dört eşittir bir yaparsak üç artı x eşittir dörtten bakın x'i bir olarak bulmuş olduk. on birinci soruda Fahri ile Bahri bir işe başlıyorlarmış. dört saat sonra Fahri işi bırakıyormuş ve kalan işi de Bahri altı saatte tamamlıyormuş. İkisi birlikte aynı işi sekiz saatte bitirdiğine göre Fahri tek başına kaç saatte bitirir? Bulalım. Fahri ve Bahri var. Bunların ne kadar sürede yaptıklarını bilmiyoruz. Buna x dersek, buna y dersek arkadaşlar bakın diyor ki işe başladıktan dört saat sonra diyor. İkisi birlikte aynı işi ne kadarını yaparlar arkadaşlar? bir bölü x artı bir bölü y'dir. Bu bir günde yaptıkları bakın altı hatta bir saatte yaptıkları saat açısından sormuş. İşe başladıktan dört saat sonra diyor. dört saatte arkadaşlar bunu çarpı dört yapacağız. Bu kadarını yapacak. İşi bırakıyormuş, kalan işi Bahri altı saatte tamamlamış. Yani artı diyeceğiz. Bahri neydi? Y'ydi. Yani bir bölü y ve bu bir gündeydi. Yani bir saatteydi. Çarpı altı diyeceğiz. altı saatte yaptığı şey. Bu da eşittir bir olacak. İşi tamamlayacaklar. Şimdi bir de arkadaşlar ikisi birlikte aynı işi sekiz saatte bitiriyormuş. Yani şuradan bir bölü x artı bir bölü y eşittir. sekiz saatte bitirdiklerine göre buna bir bölü sekiz diyebiliriz bakın. Neden? bir bölü x artı bir bölü y bu denklemden ötürü zaten bir günde yani bir saatte bu kadarını yapıyorlarsa işin bir bölü sekizini yaparlar demektir. Yani buradan direkt zaten bulduğumuzda şunu bir bölü sekiz yazarsak bakın dört bölü sekizden bir bölü iki artı bir bölü y eşittir altı bölü y olacak burası. bir dedim. Bakın altı bölü y bir bölü iki bu tarafa atarsam bir bölü iki kalacaktır. Y'yi on iki olarak buldum. Bize neyi soruyor bakın? Fahri'yi soruyor. Fahri neydi? X. Yerine koyarsak denklemde bakın şurada yerine koyayım istiyorsanız direkt. bir bölü x artı bir bölü on iki eşittir bir bölü sekiz.
Eşittir bir bölü sekiz eksi bir bölü on ikiden bakın yirmi dörtte sadeleşir bunlar, üçe iki dedim bakın. üç eksi ikiden eşittir bir bölü yirmi dörttür. Zaten x'i karşı tarafa atarsam bakın x eşittir yirmi dört olarak bulabiliriz. on ikinci soruda el ile çalışıldığında otuz altı saatte bitiyormuş bir iş. Bu makine ile dokuz saatte bitebiliyormuş. El ile on iki saat çalışılıyormuş. Kalan işte makine ile tamamlanıyormuş. İşin tamamı kaç saatte bitmiştir? Bulalım. Bakın el ile otuz altı saatte bitiyorsa bir saatte bu işin otuz altıda biri biter değil mi? El ile kaç saat çalışıyormuş? on iki. Yani bunu on iki ile çarpacağız. Şimdi on iki saat çalıştık. Daha sonra makineye geçtik. Makinede dokuz saatte bitirebildiğine göre bakın bir saatte ne olacaktır? bir bölü dokuzunu bitirecektir. Ama ne olacaktır? Bu saati ne kadar çalıştığını bilmiyoruz makinenin. Yani x diyeceğiz. Şu x kadar saatte makine çalışacak. Eşittir işin tamamı. Sadeleştirdim. üç kaldı. üç ile genişletirsek bakın ne olacaktır? üç bölü dokuz artı x bölü dokuz eşittir bir olacaktır. Yani x artı üç eşittir. Bakın ne oldu? dokuz. X'i de buradan altı olarak bulduk. Bakın makine altı saat daha çalışıyormuş. Yani el ile bir de on iki saat çalışılmıştı. Çünkü işin tamamını soruyor bize. Yani on ikinin üzerine bir de makinede altı saat çalıştı. Yani toplamda on sekiz saat çalışılmış diyebiliriz. on üçüncü soruda bir usta işi tek başına x bölü üç saatte, çırak da x bölü beş saatte bitiriyormuş. İkisi birlikte işin tamamını üç saatte bitiriyorlarmış. X'i bulalım. Bakın usta x bölü üç saatte bitiriyorlarsa ne yapacağız denklemde? bir bölü x bölü üç diyeceğiz. Çırak da beraber çalışıyorlar. Çünkü bir bölü x bölü beş diyeceğiz. Bakın kaç saatte bitiriyorlarmış tamamını? üç saatte. Yani eşittir bir bölü üç diyeceğiz. Buradan x'i çekersek bakın şunları üç üste atınca üç bölü x artı beş bölü x eşittir bir bölü üç olacaktır. sekiz bölü x eşittir bir bölü üçten bakın x'i de yirmi dört olarak bulmuş olduk. on dördüncü soruda Davut'un on beş saatte yaptığı işi Hayri üç saatte yapıyormuş. Hayri'nin bir saatte yaptığı işi Davut kaç saatte yapar? Bakın burada tamamen orantı var. Davut ve Hayri dedik. Bakın on beş saatte yaptığı işi Hayri üç saatte yapıyorsa Hayri'nin bir saatte yaptığı işi Davut kaç saatte yapar? Bakın bu doğru orantıdır ikisi. Yani böyle çarparsak üç x eşittir on beşten x'i de arkadaşlar beş olarak buluruz. on beşinci soruda Funda, Selda ve Sevgi bir işe birer gün arayla başlayıp işi on beş günde bitiriyorlarmış. Üçünün kapasitesi de aynıymış. Üçü birer gün arayla değil de aynı gün başlamış olsalardı bu işi kaç günde bitirirlerdi? Bakalım. Şimdi öncelikle sırayla gidecek olursak mesela Funda, Selda ve Sevgi sırasında gidelim. Bakın on beş günde bitiriyorlarmış. Funda önce başladı diyelim. Yani kaç gün çalışmış oluyor? on beş gün değil mi? Bir gün geçiyor. Selda işe devam ediyor ve on beş güne kadar, yani Selda da on dört gün çalışmış oluyor. O bir günü çalışmıyor. Aynı şekilde bir gün daha geçiyor. Sevgi kaç gün çalışmış oluyor? Toplamda on üç gün çalışmış oluyor. Bakın toplamda bunlar kaç gün çalışmış? Topladığınız zaman bakın kırk iki gün çalışılmış. Yani üçünün birlikte toplam çalıştığı gün sayısı. Diyor ki soruda aynı gün başlamış olsalar diyor. Yani birer gün arayla değil de. Yani kırk iki arkadaşlar ne yapacağız? üçe böleceğiz. Yani cevabı da on dört olarak söyleyebiliriz. on altıncı soruda Asiye bir işi tek başına dokuz saatte, Hacer de on iki saatte bitiriyormuş. Hemen elimizdekileri yazalım. Asiye ve Hacer var. Asiye dokuz saatte bitiriyorsa Hacer de on iki saatte bitiriyormuş. Bakın bu işi bitirme süreleri. Diyor ki Asiye hızını iki katına çıkartıyor. Hacer de üçte birine düşürüyormuş. Birlikte aynı işi kaç saatte yaparlar? Bulalım. Şimdi burada arkadaşlar bu işi bitirme süreleri ya, burada bunu eşitleyip kaç iş yaptıklarını bulmamız lazım ki hızlarını, yani iki katına, iki katı zamanda ne kadar iş yapıyorlar onu bulalım. Bakın kaçta eşitleniyor dokuzda iki? otuz altıda bakın. Yani otuz altı saatte bu yapılan iş dersek bakın burası da saatti. İşin yapılma süresi otuz altı saatte bu kaç iş yapmış oluyor? otuz altı bölü dokuzdan bakın dört iş yapmış oluyor. Bu dört iş yaparken bu da otuz altı bölü on ikiden bakın üç yapıyor. Yani otuz altı saatte bu dört iş, Hacer'de üç iş yapıyor. Şimdi diyor ki bize hızını üçte birine ve iki katına çıkardı. Asiye iki katına çıkarsa bakın otuz altı saatte, bakın bu otuz altı zaten şey bizim belirlediğimiz şunların okeki diye düşünebilirsiniz. iki katına çıkartırsak bakın bu kaç iş yapmış oluyor? dört çarpı ikiden sekiz iş yapmış oluyor otuz altı saatte. Bu üçte birine düşürüyor. Bakın üç bölü üçten de bu da sadece otuz altı saatte bir iş yapmış oluyor. Yani bu iş aslında otuz altı saatte yapmış oluyor. Öyle de düşünebilirsiniz. Şimdi otuz altı saatte bakın soruda aynı işi kaç saatte yaparlar diyor ya. otuz altıyı arkadaşlar direkt şu ikisini toplamına bölersek yani otuz altı bölü dokuzdan bakın ikisi dört saatte yapar diyebiliriz. on yedinci soruda Baran ile Berke bir işi beraber beş günde bitiriyorlarmış. Berke'nin hızı Baran'ın hızından dört kat fazlaymış. Baran da aynı işi tek başına kaç günde bitirir bulalım. Şimdi Berke ve Baran var. Diyor ki Berke'nin hızı Baran'ın hızından dört kat fazladır diyor. Yani bu x ise bu da dört x olacaktır. Ve ikisi dört beş günde bitiriyorlarmış. Şimdi ikisi beraber bakın bu hızları, yani toplamda çalıştıkları zaman beş x hızında beş gün çalışırlarsa bakın toplamda yirmi beş x iş yapmış olurlar. E bunu neye bakacağız arkadaşlar? Baran'ı tek başına kaç günde bitirir bakacağız. Baran neydi? X'ti arkadaşlar. Zaten direkt bunu yirmi beş x'i x'e bölersek bakın yirmi beş günde bitirir. Şurada x'ler sadeleşecektir. yirmi beş günde bitirir diyebiliriz. on sekizinci soruda Hatice bir işi günde altı saat çalışarak iki x eksi dört günde, günde x saat çalışarak da sekiz günde bitiriyormuş. Günde dört saat çalışarak aynı işi kaç günde bitirir bulalım. Öncelikle günde altı saat çalışarak bakın iki x eksi dört günde bitiriyorsa işin tamamı budur. Aynı zamanda günde x saat çalışarak sekiz günde bitiriyormuş. İşin tamamı buna da eşittir. Buradan x'i çekersek bakın sadeleştirdim. altı x eksi on iki eşittir dört x'ten. Buradan x'i arkadaşlar altı olarak buluruz. İşin tamamı için, tamamını bulmamız için herhangi birinde yerine koyabilirsiniz. Şurada yerine koyuyorum altı çarpı sekizden işin tamamı arkadaşlar kırk sekizmiş. Şimdi günde dört saat çalışarak kaç günde bitirir bulalım. kırk sekiz ise işin tamamı kırk sekizi arkadaşlar ne yapacağız? Direkt dörde böleceğiz. Çünkü günde dört saat çalışarak bakın ne oluyor? Kaç günde bitirmiş oluyor? on iki günde. on dokuzuncu soruda bakın x küçük y küçük z verilmiş. üç işçi bir işi sırasıyla x, y, z günde yapıyorlarmış. Üçü birlikte aynı işi on iki günde bitiriyorlarsa z'nin en az olan değerini bulalım. Bakın burada öncelikle şu mantıkla ilerleyeceğiz. Uç durumu düşüneceğiz. Yani üçünün de eşit oldu. Bakın küçüklük verilmiş ya burada, eşitlik yok. Üçü de eşitse arkadaşlar, yani üçü de y ise diye düşünelim. Üçü de x, y, z idi ya, y, y, y günde yaparlarsa onu bir bulalım. Yani bir bölü y artı bir bölü y artı bir bölü y. Diyor ki on iki günde bitiriyorlarmış. Yani burası bir bölü on iki olacak. Öncelikle bir uç durumu düşüneceğiz. Ondan sonra çünkü en az değerini soruyor ya. En az ne olabilir ona bakacağız. Bakın buradan üç bölü y eşittir bir bölü on ikiden y bakın otuz altı oldu. Şimdi en az değerini sorduğu için bakın şimdi şurada y'ye otuz altı koyarsak bakın z otuz altıdan büyük en küçük sayı olmak zorundadır. Yani o da nedir arkadaşlar bakın otuz yedi. Yani otuz yediden küçük hiçbir değeri alamaz. yirminci soruda bakın Ajda ve Begüm bir işi yirmi günde yapıyorlarmış. Hemen yazalım. yirmi günde yapıyorlar. Ajda ve Ceyda on altı günde, Begüm ile Ceyda ise on sekiz günde yapıyorlarmış. Bakın bu işleri kaç günde yaptıkları. Bize soruda diyor ki hızları. Önce bir kaç günde yaptıklarını bir sıralayalım. Burada ikili ikili düşünecek olursak bakın A artı B yirmi büyük on altı olduğu için büyüktür A artı C diyorum. Önce şu sayılara göre sıralıyorum. Bakın A'lar gitti. B büyük C oldu. Begüm daha uzun sürede yapıyormuş Ceyda'dan bu işi. Sonra şu ikisine bakalım. on altı on sekizden küçüktür A artı C küçüktür B artı C diyorum. Bakın C'ler gitti. A küçüktür B kaldı. Bir de arkadaşlar son olarak şu ikisine bakalım. A artı B büyüktür B artı C diyorum. B'ler gider. A büyük C. Bakın C ikisinden de küçük olduğu için en küçük C olacak. Küçüktür. Bakın A küçüktür de B olduğu için A küçüktür B. Bakın bu işleri yapma süreleri. Şimdi hızlarını bulmak için bunu ters çevirmemiz lazım. Neden? Çünkü ne kadar hızlı yaparlarsa o kadar daha kısa sürede yapacaklardır. Yani ters orantılıdır. O yüzden en küçük bakın B'dir. İkinci yine A'dır. En büyük de arkadaşlar en hızlı olarak da C daha yapar diyebiliriz. Yani bakıyoruz şıklara. Cevap da A şıkkı.